Herkese merhaba. Bugün Facebook Manager kurulumunu gerçekleştireceğim. Hızlıca başlıyorum. Önce içerikten bahsetmek istiyorum. Business hesabı oluşturacağız. Facebook sayfası oluşturacağız. Pixel oluşturacağız. Web sitesine bağlayacağız. Katalog oluşturacağız ve domain doğrulaması yaparak Facebook Business Manager kurulumunu tamamlamış olacağız arkadaşlar. Ardından reklamlara başlayabiliriz. Bir Facebook hesabımız ya da Instagram hesabımız yoksa öncelikle onu oluşturalım ve her ikisinden biriyle bu ekranda giriş yapalım. Ee, ardından bizi şöyle bir ekran karşılayacak. Şu arka plan dikkatinizi dağıtmasın. Şu kare olan alandaki gibi bir alan karşılayacak sizi. Ee, buraya işletmenizin adını yazıyorsunuz. Ee, hadi şöyle yazalım. İşletme adı diyelim. İsim, soy ismi yazıyoruz. Ve e-posta hesabımızı yazıyoruz arkadaşlar. Oluştur dediğimizde mail adresimize bir onaylama e-postası gidiyor ve oradan adımları izleyerek Meta hesabımızı oluşturmuş oluyoruz. Orada yapmamız gereken tek şey hesabı onaylamak. Başka bir işlem yok. O yüzden o alanı göstermeyeceğim. Ee, ardından sizi şöyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Karşılamazsa eğer business nokta facebook nokta com sayfasına bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Ardından tüm araçlar diyorum. Öncesinde içeriklerden bahsedeceğim tekrardan. Ee, business hesabını oluşturmuş olduk. Şimdi Facebook sayfası oluşturalım. Tüm araçlar diyorum. Ayarlara tıklıyorum. Hesapların altında sayfalara geliyorum. Ee, daha önceden oluşturmuş olduğum bir Facebook sayfası olduğu için burada beni karşıladı. Ee, ama bizim Facebook sayfamız olmadığını düşünelim. Yani ilk defa tanışıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Sayfa ekleyin diyoruz. Yeni bir Facebook sayfası oluştur dedik. Ee, buraya sayfamızın isimlerini yazıyoruz arkadaşlar. Ee, işte marka, marka ismimizi yazabiliriz ya da sayfamızın ismini yazabiliriz. Kategori yazıyoruz. Kategori giyim olsun mesela. Ee, biyografiyi dolduruyoruz. Buraları özgünce doldurmaya çalışalım. E, ardından next deyip sonraki adıma geçiyoruz. Ve e, burada e, koşulları kabul ettikten sonra sayfayı oluşturabiliyorum arkadaşlar. Ben şimdilik buraya devam etmeyeceğim. E, isterseniz siz de şu şekilde de yapabilirsiniz. E, buradan oluşturmak istemiyorsanız. facebook nokta com'a giriş yapabiliriz. Ardından menüye tıklayıp Sayfa dediğimizde bu alandan sayfa oluşturabiliriz. Sayfa, kategori ve biyografi. Sayfa oluştur dediğimizde sayfa oluşmuş olacak. E, ardından fotoğraf, video, hakkında gibi alanları özgünce doldurmaya çalışalım arkadaşlar. Geri gelmek istiyorum. Şimdi business hesabını oluşturmuş olduk. Facebook sayfasını oluşturduk. Instagram hesabını bağlamayı da göstereyim. Sayfa ekleyin dedim. E, geriye basıyorum. Ve buradan Instagram hesabı ya da varsa WhatsApp hesabı da ekleyebilirim arkadaşlar. Ee, Instagram hesabını seçip adımları izlemem yeterli oluyor. Ee, gayet basit kurulumu var. Ee, sonraki aşamaya geçmek istiyorum. Ee, piksel oluşturma. Hemen geldim. Yine aynı ekrandayım. Veri kaynakları diyorum. Pikseller diyorum. Ve ekle diyorum arkadaşlar. Ee, Pixel'in ismini bu alana yazıyorum ve web sitesinin mail adresini yazıyorum. Devam dedim. Evet, Pixel'i şimdi ayarlayın diyorum. Ee, Google etiketim, yani Google Tag Manager hesabımız varsa istersek Google Tag Manager üzerinden de bağlantı yapabiliriz. Onu ayrıca Google Tag Manager e, videolarında anlatacağım onu. E, şimdilik manuel olarak ayarla deyip devam ediyorum. Bu kodu web sitemizin, bakın burada anlattığı gibi head etiketi kısmının hemen üstüne yapıştırın diyor. Bu kodu web sitesinde e, ilgili alana yapıştırmalısınız. Web sitesi WordPress ise web sitesini yapan kişiye e, veya işte T-Soft, T G Max, Ideasoft gibi altyapılarsa destek talebi oluşturarak bu kodun ilgili alana eklenmesini istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. E, gelişmiş eşleştirmeleri açabilirsiniz. Bunları açtıktan sonra hepsini açabiliriz arkadaşlar. İşte adı, telefon numarası gibi bunları açabiliriz. E, ardından bu kodun web sitesine yapıştırdığınızı varsayıyorum. Web sitesine bu kod yapıştırıldıktan bir iki dakika içerisinde buraya web sitesini yazarak test trafiği gönder diyorsunuz arkadaşlar ve test trafiği e, sonucunda bakın ben gönderiyorum şu anda. E, bu sitenin benim e, bu kodu web yeni oluşturdum ve web sitesine bağlamadığım için test trafiği e, hareketsiz kalacaktır. Bakın burada henüz hareket yok diyor. E, ama siz bu kurulumu doğru bir şekilde yaptıysanız burada hareket gözükecektir. Web sitesine girdikten sonra işte birkaç sayfa gezin. Ardından burada hareketleri görün. Sonra devam deyin arkadaşlar. E, devam dedikten sonra e, Facebook'un olay kurulum aracını kullanın ve e, Hatta şöyle yapayım. Ben bu biraz daha detaya giriliyor, dete, detaya giriyor. O yüzden ben bunu burada göstermeyeyim arkadaşlar. E, iptal diyorum. Ve Facebook e, Pixel oluşmuş oldu arkadaşlar ve web sitesine bağlamış olduk. Dönüşümleriyle ilgili daha sonra video çekeceğim. Onu orada gösteririm. Yani e, siz o ekranda yine iptal diyebilirsiniz. Daha sonra gelişmiş olarak kurulum gerçekleştireceğiz zaten. Sonraki aşamaya geçmek istiyorum. Pixel'i siteye bağladık, oluşturduk. E, şimdi katalog oluşturmadan bahsedeceğim. Bunun için yine veri kaynakları altında kataloglara tıklıyorum. Ekle dedim. E, yeni bir katalog diyorum. Kataloğun adı e, web sitesi katalog. Web sitesinden bir, yani web sitemiz olduğunu düşünelim. Oradaki ürünleri buraya feed ile yükleyeceğiz arkadaşlar. Ee, burada bizimle ilgili hangisi bize uyuyorsa onu seçebiliriz. İnternetteki ürünler diyorum. Ee, ve burada kontrol için tam yetki veriyorum arkadaşlar. Ardından yeni bir olay kaydı için, yani daha doğrusu e, bu katalog için pikseli e, seçmem gerekiyor. E, az önce oluşturduğumuz piksel bu. Bakın hiçbir envanter yok henüz. E, kaydet diyorum. E, az önce yeni bir katalog oluşturdunuz. Web sitesi katalog. Tamam diyorum. E, bakın web sitesi kataloğumuz oluştu arkadaşlar. Şimdi bu web sitesi kataloğunun içerisine ürün eklememiz gerekiyor. E, ürün ekle diyorum. Ürünler ekle diyorum. Burada e, kataloğumdaki ürünleri manuel olarak doldurun dersek her ürün için uğraşmış olurum. Ben veri akışını seçiyorum ve web sitesinden bütün ürünlerin otomatik olarak gelmesini sağlayacağım arkadaşlar. Veri akışı diyorum, ileri diyorum. Evet diyorum, ileri dedim. Ee, bir U R L kullan diyorum ve web sitesindeki arkadaşlar e, web sitesinden aldığım X M L dosyasını buraya yapıştırıyorum. E, ben şimdi rastgele bir şey yazacağım. Bu adımı atlamak için. Bu feed'i nasıl alabilirim derseniz yine web sitenizi yapan kişiyle iletişime geçin. E, ardından kendisine deyin ki ben ürünlerimi Facebook'a aktarmak istiyorum. Ürünlerimin bulunduğu bir X M L dosyası, X M L linki bana verir misiniz dediğinizde canlı bir link verecek size ve onun içerisinde ürünleriniz bulunacak arkadaşlar. İleri diyoruz. Ardından plan belirleyip, yani X M L'in yükleneceği, e, her gün aynı saatte çalışacağı zamanı seçiyoruz ve yükle deyip adımları tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir saat içerisinde tüm ürünler gelmiş oluyor. E, katalog oluşturmada bu şekildeydi. E, sonraki adıma geçmek istiyorum. Domain doğrulama.
Ee, bunun için tekrardan ayarlar diyelim. Hatta şöyle hep daha anlaşılır olsun diye ayarlara geliyorum. Pardon. Meta hesabına geri geliyorum. Tüm araçlar, ayarlar diyorum. Marka emniyetinin altında domainlere tıklıyorum arkadaşlar. Bu domain doğrulaması şunun için yapmamız gerekiyor. Şart değil ama olmasında fayda var diyebilirim. Ee, iOS on dört ve üzeri cihazlarda Facebook e, datalara erişim saklama konusunda problem yaşıyor. E, bu domain doğrulamasıyla bunun önüne kısmen geçilmiş oluyor arkadaşlar. Ekle diyorum. Yeni bir domain oluştur diyerek buraya web sitemizin ismini yazıp ekle diyoruz arkadaşlar. Domainimizi de doğrulamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi özetle neler yaptığımızdan bahsedelim. Ee, business hesabını oluşturduk. Facebook sayfası oluşturduk ve bağladık. Pixel oluşturduk. Siteye bağladık. Katalog oluşturduk ve domain doğrulaması gerçekleştirdik arkadaşlar. Ee, bu adımdan sonra artık reklam vermeye hazırız. Ee, sadece kredi kartını fatura ayarları bölümünden e, tanımlayarak reklam vermeye başlayabilirsiniz. Bir sonraki adımda ben de e, bu adımları sizinle paylaşıyor olacağım. Bunun için takip ederseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.